Hiç yatamıyorum kanka. Kızım. Yatamıyorum.
Ben de yatamıyorum. Bu böyle olmayacak. Çok sıkıldım ya.
Gerçekten. Aklında kullan dedin de kullanıyorum kullanıyorum.
Ay bir de ışık açık uyumuşuz. Aa, ben de bunu arıyordum ha.
Aa! Komiksin.
Tabii de bunları aldıktan oldu. Sıkılıyorum hala.
Ya ben bunu, biz bunu sanki ne yapabiliriz?
Biraz aklımızı düş.
Bunun burada nazar boncuğu gibi bir şey var.
Bir şey yapamıyoruz bunlarla. Bence aklım, aklımızı düşünerek yaratıcı bir şey yapabiliriz.
Bunun burada bir şey var ama anlayamadım.
Nazar boncuğu olandıysa bırak.
Bu ama ne?
Nazar boncuğu değil, bilmiyorum.
Herhalde bunun markası. Ya of, çok sıkılıyorum. Bir şeyler bulmamız lazım.
Bu böyle olmaz artık. Bir şeyler yapmamız lazım.
Gerçekten doğru. Ne yapabiliriz? Yani evde hiçbir şey yok. Yani yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Sadece alt tarafı kaykayımız var.
Bir şey diyeceğim.
Ben...
Sen aklıma bir şey geldi.
Of, şunları bir kenara bakarım artık yeter.
Aynen.
Çocuk gibi olduk ya.
Ay, o ne be?
Bu ne?
Satranç. Satranç oynayabiliriz aslında.
Aynen.
Aynen oynayalım hadi.
Ama yine sıkılırız.
Boşver. Sıkılacak bir şey değil aslında satranç. Oynamayı biliyoruz. Şöyle kalbim de düşmesin ama yeter.
Ben de şöyle koyayım.
Kuralım ilk önce bir.
Biliyorum tekrar. Ay buruşmuş bile. <laughs> Hayır, bizim daha yaratıcı şeyler bulmamız lazım.
Yani satranç fikri olmadı.
Bir kere oynayalım.
Olmadı. Daha bir şeyler düşünelim diyorsun. O yüzden daha çok yaratıcı bir şeyler düşünelim diyorum.
Peki aklımıza hiçbir şey gelmeyecek.
Aynen satranç da olmaz zaten. Satranç ne olacak ya, tam mı
Bir çocuk muyuz ya?
Satranç çocuklar oynamaz bu arada.
Ama büyükler de oynuyor ama çocuklar da oynuyor çocuklar.
Büyükler de oynar, çok oynar ya.
<laughs> Ben de şu boncuğa takıldım.
Ama onun alakası var ya, taktın iyice ya. Of vallahi bu iş böyle gidiyor. Yine uzayacak, sabah olacak birazdan. Ben bir şeyler yapmak istiyorum. Macera geçirmek istiyorum.
Kırmızı ve yeşil uyumlu bence. Miba. Miba. Ben bir kaplumbağa.
Merhaba.
<laughs> Çok <laughs> ya, ya biraz yüzün gülsün ya. <laughs> Ya biraz ciddi ol.
Aslında
Ha, yırtılmış. <laughs>
karda gezer.
Çok.
Durdur. Durdursana.
Ne ya, orada bir isim var.
<laughs>
<laughs>
Ben sana dedim ki şu gülmeni durdur. Şey ama aslında biz karda kay kayımız vardı. Yani her yer buz oldu zaten kar yüzünden. Biz karda kaykayla kayıyoruz.
Bizim tahta var ya değil mi? Uf, kızım böyle olmuyor bu. Ay, ay köpek. Aa şimdi bebek var, tamam gel. <laughs>
Aslında bebeklerle oyna, oynarsak sıkılmayız bence.
Aynen bir oynayalım, konuşalım.
Bir şey diyeceğim. Tombala var evde. Tombala oynayalım.
Ama nerede olduğunu ben bilmiyorum.
Ben biliyorum dolabın içinde. Hadi bakalım.
Hmm, biraz kitap mı okusak?
Kitap mı?
Evet.
Eh, okuyalım bari.
Bana bir tane kitap getir. Bence kitap okuyalım.
Dur getirme. Ay, aa! Başka kitap yok mu?
Var mı? <laughs>
Neyse hadi okuyalım.
Kızım kafam acıdı ya.
Hadi okuyalım. Neyse gülme artık. Şu sesini bir durdur artık.
<laughs> Çok güzel geliyor lan. Kafam acıdı ya. <laughs> Şunları gözlere koyayım.
Ya bir sussana, ne oluyor sana ya? Ya delireceğim. Ya sus sus sus. Oh! Sonra sessizlik. Ya bu rüyasında ne gördü ya? Ben rüya bile göremiyorum ki. Ben de kitap okuyayım. Ka sayfa kaçtaydım?
Ne ya?
Hı? altmış üçteyim hala.
Şu,
Ay nerede?
şöyle.
Ne yapacağım? Işıklar kapansın.
Ne ya? Ay. Işık, ışık kapatın. Bu ne ya? Oh sonunda. Saatlik ve sessizlik geçti kız. Hmm. Bu ise.
Ha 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 ha.
Ay. Ay bu ne?
Çocuklar.
Uyan. Kızım uyan. Bir ses geliyor.
Ya ne oluyor ya?
Kızım bir ses geliyor. Yemin ederim bir ses geliyor.
Bak uykum yoktu, uyudum. Beni rahatsız etme.
Kızım yemin ederim bir ses duydum. Bak yemin ederim ki.
Ne duydun?
Ha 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 çocuklar diye bir ses geldi.
Şimdi odanın hepsine bakar mısın? Küçücük odada. Kim gelebilir acaba?
Buralara baksana, bak şurada bir gölge var, göremiyor musun? Bak hep gölgeler var şurada.
Ay.
Ben korkmaya başladım. Gel bakalım.
Kızım bir şey yok orada. Hadi ya hayal gördün herhalde. Hadi uyuyalım.
İyi peki tamam, ayağa gördüm.
Ay bizden uyku gibisi yok ya.
Kapansın.
Ya ben artık kalkmak istiyorum. Hiç yatamayacağım. Kızım bir şeyler yapalım mı? Aa, ışıklar gitti, yatayım bari.
Ama Ebrar, Ebrar, Ebrar uyumuş. Neyse ışıkları açayım da biraz yattım peki. Sıkıldım yine galiba. Evet oldu. Şimdi tamam şimdi.
Gel bakalım seninle. Ne ya?
Hayır olamaz. Her yer buz olmuş. Çok korkunç. Yani ben de diyorum ki niye yerler bu kadar soğuk? Çok üşüyorum. Öf. Uyku da hiç gelmiyor. Ne gözüme çok sevdiğim kız yok.
Ne yapayım ben de? Ne yapayım?
Neyse pasaklıyız galiba. Çok her şey burada kaldı. Biraz temizleyelim.
Sakın sen de pasakları ya şeyler deme ya. Bak çok şey.
Şunu alalım.
Komiksiniz. Nasıl toparlayacağız şimdi? Dur ben toparlayayım.
Allah. Ben şunu ona koysana.
Nereye?
At oraya at.
Kızım daha çok pasak ettin bize.
Biraz şunu bak. Bunu da buldum. Al bakalım. Benim sihirli dünyam. Sen bilemezsin.
Ee, benim nasıl dünyam var Allah'ım ya. Neyse.
Oo, bu da çok tatlı.
Ben de bu oyuncakları göndereyim bari şuradan. Hı. Al bakalım. Düştü.
Ay sihir yapmayı bilmiyor. <laughs> Neyse ben biraz kalbimle oynayacağım. Çok tatlı. Buldum, bu cama yapışabiliyor.
Ben de köpüşümü alacağım seni. Ben de biraz köpüşle oynayacağım. O çok güzel, çok yumuşacık, pamuk gibi. Gözlerine boyadım. Mavi ve pembe. Hop, hoppa. Hop, hoppa. Hop.
Ya sen benim olduğum bölgeye giremezsin. Bak şu ayrım yeri. Bak aynı boyda.
Şu çizgi mi? Şu çizgi mi?
Hı hı, o çizdim. Bak sen o tarafa kadar, ben bu tarafına kadar, ben bu tarafına, sen de o tarafına. Hadi bakalım, hadi hadi çizgi geçiyorsun.
Ben çizgiye geçmiyorum bak.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, belki size sıkıcı gelebilir ama arkadaşlar e, bayağı uğraştık yani. Gece gerçekten uyuyamıyoruz. Bu gerçek bir video çekmek istedik yani.
Ee, arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız mesela yirmi dört saat arabada ka- kalmak kal kalıyoruz. yirmi dört saat dışarıda kalıyoruz. Öyle bir şeyler de diyebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Dediğim gibi kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hepinizi öpüyorum.
Görüşürüz.
Ablalarıma ve kardeşlerime hepinizi öpüyorum. Abilerim de aynı şekilde. Arkadaşlar bu arada buradaki yaşananların hepsi gerçek.
Bir de arkadaşlar o videoda canavar gibi bir şey oldu. O gerçek değil. Ama diğerleri de hepsi gerçekten gerçek. Bay bay. Öpüyorum sizi.